Aşkınla yandım, aşkınla yandım, yandım da yandım da küllere döndüm. Düşündüm seni, senli günleri, düşündüm, düşündüm, uykuya daldım. Gittin gönül, bittim gönül.
Ay. Ay Allah'ım çok mutluyum Burhan Bey ya. Ay ne kadar güzel oldu. Hayatımda ilk kez rock bara geliyorum. Çok heyecanlıyım.
Rock değil Makbule, rock müzik, rock müzik.
Ya rock müzik, rock müzik.
Çevrene de öyle domestik domestik bakma. Rock müzik her zaman isyankarların müziğidir, bunu unutma. Onun için de kafanı böyle henk yap, anladın mı? Çevreye uyum sağla.
Ne yapacağım kafamı?
Yani kafanı salla böyle aşağı yukarı, böyle salla, böyle rahat ediliyor.
Ay maazallah insan beyin sarsıntısı geçirir Burhan Bey ya. Ben hiç yapamam. Ay! Ay bu bizim çocuk değil mi ya çocuk sahnede? Allah'ım nasıl gurur duydum, gözüm yaşardı bak. Ay maşallah pö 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 pö.
Ya sanki olimpiyada sahneye çıkıyor ya. Bizim çaycı şu, abartma lütfen.
Ya bir şey diyeceğim Burhan Bey ya. Şarkısı bitirince yanına gidebilir miyiz? Lütfen, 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 lütfen.
Evet tamam gideriz ya. Ne kadar olayı abartıyorsun Makbule. Vallahi tepemize çıkacak bu çaycı.
Aşkınla yandım, yandım da yandım da küllere
Fatoş Hanım değil mi şu ya? Fatoş Hanım değil mi? Niye böyle tek başına gelmiş buraya? Hı?
Ne bileyim ya. Burhan Bey, ben bira içeyim bir tane.
Sarhoş olma da başımıza.
Alsam ne olur ki taşırsınız beni.
Ben mi? Ya sen cüssenin farkında mısın? Ben seni taşıma sahnem gözünün önüne geliyor mu acaba?
Ya bir tane içeyim ya ne olur ya.
İyi tamam iç. Zıkkımın kokunu iç.
Ya!
Tamam. Garson. Gel lan buraya. Gel. Al şunu tut. Şunu da tut. Şimdi bunların içerisine depeleme bira doldur. Tamam mı? Üzerine peçete koy. Tavandan toz yağmasın. Bardakların böyle dudak yerlerinden tutma, alt kısımlarından tut. Oka. Hadi git şimdi.
Bardakları evden mi getirdiniz?
Herhalde buranın pis bardaklarında <laughs> kalacak değilim.
Aa! İşte bir ortak yönümüz daha. Titizlik.
Ben senden daha tertipliyim ama bunu unutma. Neyse Makbule bunları konuşmayalım bak. Herkes burada eğleniyor. Onun için kafanı handbag yap. Ya, okey.
Küllere döndüm. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ay aşkım, bak dayanamayıp seni geri aldılar işte.
Evet ya, fanlar sağ olsun.
Ay bak. Ne oldu be? Aa, ama bu kadar da olmaz ki evladım artık. Hadi eve. Ay, ondan sonra öğlende geliyorsun, hesabını ben veriyorum ama.
Aa, Burhan abi burada ya. Hiç
Ay Burhan Bey, ne güzel tesadüf bu böyle. Ay iyi ki buradasınız. Siz de bir şey söyleyin ama. Yani 40 yılda bir dışarı eğlenmeye çıkıyorum. Ondan sonra bir bakıyorum yine sahnede. Ay ben elemanlarımı böyle teker teker barlardan toplamak zorunda mıyım? Aa, ondan sonra Saadettin Bey hesabını ben veriyorum ama.
Ama yani kusura bakma abla yani bu da bizim ikinci işimiz yani değil mi? Yani o zaman maaşımıza zam yapın yani.
Tanrı artık kardeşim, tebrik ederim. Maşallah çok yolu kokuyorsun.
Sağ ol bacım.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.